Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Vallahi çok güzel. Millet huzur içinde. Ne istese aradığını buluyor.
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebilir? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta akaryakıt ve elektriğe olsun, mutfak tüpüne olsun çeşitli gün ve aralıklarla zamlar geldi.
Avrupa'da daha pahalı.
Neler söylemek istersin?
Vallahi Avrupa buradan çok pahalı. Yine burası çok ucuz.
Nereden geldiniz buraya?
Türkiye'de.
Evet, Avrupa'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Hangi ülkede?
Frankfurt'ta.
Almanya'da.
Almanya'da.
Almanya'nın ekonomisi Türk ekonomisine göre daha mı zayıf size göre?
Yok. Orası zayıf.
İşte orası mı daha zayıf size göre?
Evet.
Buyurun.
Öyle.
Peki Suriyeli işçiler biliyorsunuz Türk işçilerimize göre daha ucuz maliyeti çalışıyor. Bu durum Türk işçilerimizin önünü kapatmıyor mu sizce?
Vallahi şimdi herkes memnun. Ben memnunum.
Peki, teşekkür ederim. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomist değilik ki bilmiyor. Biz emekliyik.
Emekli olarak nasıl bir destek bekliyorsunuz?
İyi değil yani emeklilerin durumu bilmiyorum. Çok zayıf. Adamlar çay bile içemiyor. Emirgan'ı bekliyorlar. Ha.
Bu zamların önüne nasıl geçilebilir sizce? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta çay ve akaryakıt olsun, elektrik olsun çeşitli gün ve aralıklarla zamlar geldi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum o ekonomi.
Erken seçimle geçilir.
He?
Erken seçimle geçilir desene.
Seçimde olsa bilmiyorum ki ne olur ne olur. He, seçim olursa, değişim olursa ne olur, ne yaşarız?
Değişim istiyor musunuz?
Tabii ki ya olması lazım. Hani şimdi bu adam uzun zamandır bir başta kaldığı için iyi bir sonuç olmadı.
Şu okuyan 4 yıllık üniversite bitirenlere bir iş versin. Yazık günah, 4 sene dirsek çürüttüler.
Onlara iş versin, fakirleri doyursun, değil mi?
İş versinler. Fakir de doyurmasın.
Emekleri doyursun.
Onlar bir genç geleceği var.
Heh.
Peki, teşekkürler. Sağ olun. Sizin zamanınızda gençlikle günümüzdeki gençlik arasındaki en büyük fark nedir?
Ölüydü. En büyük fark maddi fark var.
Ne anlamda?
Şimdi yaşantı çok güzel. Eskiden yaşantı diye bir şey yok.
Ne açıdan yoktu peki?
Yani maddiyat, para yoktu. Kimse kıpırdayamıyordu. Köyden çıkamıyordu evinden. Böyle bir yaşantı yoktu yani. Yani işi gücü çalışmaydı. Eskiden çalışma çoğdu. Çiftçi çocuğuydu herkes. Yani bu imkanlar yoktu eski gibi.
Günümüzdeki gençliğin farkı ne peki?
Gençlik vallahi nankörlü gidiyor. Gençlik her türlü fark var. Her imkan var ama kanaatsizlik, çok şımarıklık, azgınlık. Yani gerçekten sonsuz azgınlık var yani. Şımarıklık var yani.
Gençler iş beğenmiyor tabirine katılıyor musun?
Aynen, aynen, aynen. Gençler şimdi eskiden nerede? Eski şeyde şu gençler o eski durum olsa hep kafayı bozarlardı yani. O kadar zor durumlu şartlardaydı milletin geçimi. Yani geçim yoktu, para da yoktu ve şiddetli sıkıntı vardı yani.
Şimdi lüksün acı millet. Zevkin acı şey yani. Yani zevkten yani dört köşe oluyorlar. Yani şu andaki ortam çok güzel.
Teşekkürler. Tek bir sanatçının konserine gitme imkanınız olsa hangi sanatçı olurdu?
Kıraç.
Kıraç. Bize Kıraç'tan bir parça söyler misiniz?
Kerkük'ün zindanına attılar beni.
Tabii buyurun söyleyin.
<laughs> Ya şimdi söyleyebilir miyim ki?
Söylersiniz.
<laughs> Kerkük'ün zindanına attılar beni diye bir şarkı okuyor ya Kıraç. Onu çok seviyorum. Ama şu anda söyleyemem.
Çok güzel söyleyemez misiniz?
Ritim tutmam lazım. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Mazlumlar çetesine kattılar beni. Kattılar beni. Mazlumlar çetesine kattılar beni. Kattılar beni. Ne suçum günahım. Ya, <laughs> neyse bu kadar yeter mi?
Sağ olun.
Şarkıyı da teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Herkesin kazancı değişik. Onun için
Sizler ne düşünüyorsunuz bireysel olarak?
bireysel olarak emeklilerin azaldığını düşünüyorum.
Emekli misiniz?
Hayır, emekli değilim.
Ne işle uğraşıyorsunuz peki?
Ben yurt dışındayım. Evet.
Hangi sektörle uğraşıyorsunuz iş olarak?
Su firmasında. Evet.
Peki iş durumunuz nasıl orada?
Bazen kriz, bazen açık. Ama şu durumda bir yaz sezonu olduğu için bizimkisi normal. Bayağı bir iş durumumuz iyi.
Peki ülkemizde su işleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Herhangi bir ilgim yok. Bugün ilk günüm. Daha bir incelemede bulunamadım.
Şu ana kadar gözlemlediğinizde bu seneki fiyatlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Herhangi bir bilgim yok. Yeni geldim. Geleli daha 2 saatim oldu. Herhangi bir fikre sahip değilim.
Anladım. Teşekkürler.
Ama sadece okuduğuma göre, televizyon seyrettiğime göre emeklilerin durumunun iyi olmadığını biliyorum.
Sağ olun.
Tabii bu arada çalışanların da ücretleri az. Yani her türlü şu durumda insanlar zor da. Bunun bilincindeyim. Fakat şu da var. Yani marketlerdeki durumlar çok değişik. Bunlardan bence market sahiplerinin çok büyük parmağı var. 10 liraya aldığınız bir şeyi ertesi gün 20 liraya, bir gün sonrasına 30 liraya, 50 liraya satamazsınız. Bu vicdansızlıktır, başka bir şey değil.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi ekonomi hiç berbat.
Sokak köpeğinin için mecliste toplantı düzenlenen emekli için yok. Ben böyle diyeyim. He.
Sene gurbetçiler çoğunlukla Yunanistan'a gittiği görülüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi gurbetçi müşterilerimiz gidiyor doğru ama bizi çok fazla etkilemiyor. Şu açıdan etkilemiyor. Genelde gurbetçi müşterilerimiz orada tatil amaçlı gidiyor. Ama orada şimdi otel fiyatları falan daha uygun olduğu için tercih edilen bir yer. Bizim maalesef ülkemizde şu anda otel fiyatları fahiş fiyatlar olduğu için, yükseldiği için fiyatlar daha az tercih ediliyor tatilde. Ama kıyafet konusuna geldiği zaman kendi sektörümden örnek vereyim. Benim burada sattığım ürünleri orada daha pahalıya satıyorlar. Çünkü üretim yeri Türkiye. Türkiye üretim yeri olduğu için biraz daha avantajlıyız. Daha uygun alıyoruz. Kargo ücretlerimiz daha uygun oluyor. Daha kaliteli ürünleri daha uyguna satıyoruz yurt dışından. Tercih ediliyoruz o yüzden.
Biz önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Yeraltı çarşısında esnafız arkadaş. Çanta satıyoruz, çanta sektöründeyiz.
İş durumunuz nedir peki?
Gurbetçi şeyini bekliyorduk, sezonunu bekliyorduk. 7-8. ay. 7-8. ay umduğumuz gibi olmadı. Herhalde buna etken olarak da Yunanistan'ın çok daha ucuz olması, diğer ülkelerin daha ucuz olması gibi. Şu anda bir Türkiye'de büyük bir pahalılık var.
Geçtiğimiz dönemlerle kıyaslayacak olursanız peki?
Çok düşük. Düşük. Şu anda iyi değil yani.
Peki gurbetçi sezon olmadan işleriniz nasıl ilerliyor?
Gurbetçimiz bizim 12 ay geliyor. Ama bu dönemlerde maalesef düştü yani. Bayağı bir düştü.
Teşekkürler. Kendinizi tanıtır mısınız önce?
Ben Rüya Çanta'nın sahibi Mustafa Sivritepe. Şu anda işte görüyorsunuz durumu, gurbetçide falan bu sene bir şey yok. Esnaf şu anda görüyorsun hepsi kan ağlıyor.
Geçtiğimiz dönemlerle kıyaslayacak olursanız peki?
Geçtiğimiz dönemler daha iyiydi. Şu andaki dönem berbat.
Gurbetçiler geldi biliyorsunuz.
Geldi biliyorum.
Açılma durumu oldu mu işleriniz?
Yok, aynı devam ediyor. Şu anda gurbetçi falan kimse yok çarşıda. Görüyorsun çarşının halini.
Peki nasıl bir destek bekliyorsunuz?
Devletten de yardım bekliyoruz. Böyle bir En azından kiralarımızla, elektrikle, sularında biraz da devlet karşılarsa öyle geçineceğiz.
Ne gibi bir yardım?
Başka yapacak bir şeyimiz yok.